Sizinle güzel resim çizmek için size bir şey açacağım, yapacağım. Yani göstereceğim. Sesim birazcık durgun olabilir. Şimdi yazıyoruz buraya. İstediğiniz şeyi yazın. Ben bunu yazdım, çıkmadı. Ben şunu çizmek istiyorum. Şimdi <clears throat> biz görüntü indirdik. Şimdi biz Paint'a giriyoruz. Şimdi galerime giriyoruz. Yani ben bazı şeyler çizdim. Şuraya basıyoruz. Ondan sonra buradan bir şey seçiyorsunuz işte. Bunu seçtim ben. Şimdi ondan sonra buraya basıyorsunuz. Burada burayı gösterebilirim size. Sizin önemli değil. Şimdi yukarı çıkmıyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi ben konuşuyorum. Sesim biraz yüksek oldu. Bunu şey yapmak istiyorum ama nasıl yapmıştık? Ben bakıp geliyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi baktım. Şey yapıyorum. Tekrardan yapıyorum. Bunu böyle yaptık. İptal. Şimdi bunu böyle birazcık şey yapıyoruz. Bunu sileyim ben. Şimdi ben bunu çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, çizdim. Şimdi bunu ortadan kaldırıyoruz. Şurada bir dakika arkadaşlar. Şuraya basıyoruz. Buna basıp bastım. Şimdi resmin güzelliğine bakın. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar bu arada <clears throat> bu videoyu izliyorsanız o şeyi kanalımı takip edebilir misiniz? Lütfen, ben sizin için o kadar bir 5-10 dakika uğraşıyorum edit yapmak için. Yani ve hak ederim değil mi? Arkadaşlar bu arada bir K olmaya çalışıyorum. Yardım eder misiniz? Lütfen. Lütfen lütfen. Hayalim bir de sizin için şey açacağım arkadaşlar. Neydi onun adı? <clears throat> Sizin için canlı yayın açacağım. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.